Hepinize merhaba arkadaşlar. Benim adım Efe. Bugün Go Ders'tesiniz. Arkadaşlar bugün ne işleyeceğiz? Bugün 9. sınıf biyoloji, proteinler ve enzimleri işleyeceğiz. Abone olun yoksa az sonra. Ve serice videoya geçiyoruz. Proteinler. Proteinler canlıda yapıcı, onarıcı, düzenleyici ve enerji verici olarak görev alırlar. Vücudun veriminde ikinci, tercihte üçüncü sırada yer alırlar. Proteinlerin yapı taşları amino asitlerdir. Bu çok önemli. Doğada 20 çeşit amino asit bulunur. Bunlardan 8 tanesi temel, diğer adıyla esansiyel amino asitlerdir. Amino asitler aralarında peptit bağı kurarak dehidrasyon reaksiyonuyla polipeptitleri oluştururlar. Bir amino asidin karboksil grubu ile diğer amino asidin amino grubu arasında bir molekül su çıkışıyla peptit bağı oluşur. Videoyu durdur. Hemen. Resmi incele. Vallahi çıkar. Denemede ve yazılıda. Polipeptit sentezi DNA'larda gerçekleşir. Tüm amino asitlerin birbirine bağlanma çeşidi aynıdır ve aralarındaki bağ peptit bağıdır. Besinler yoluyla alınan proteinler sindirim sisteminde amino asitlere kadar parçalanırlar. Protein sentezinde kullanılmayacak tüm durumlarda amino grubu deaminasyon reaksiyonu ile uzaklaştırılır. Yüksek sıcaklık, düşük sıcaklık, kuvvetli asit ve bazlar, yoğun tuz, yüksek basınç, radyasyon gibi maddeler proteinlerin yapısını bozar. Bu duruma denatürasyon denir. Denemede ve yazılıda kesin olarak gelecek yer, sıralama, enerji kaynağı olarak kullanım sırası, karbonhidratlar, yağlar, proteinler.
Yapı maddesi olarak kullanım sırası: proteinler, yağlar, karbonhidratlar. Enerji verimi bakımından kullanım sırası: yağlar, proteinler, karbonhidratlar. Uzun süreli açlıkta kullanım sırası: karbonhidratlar, yağlar, proteinler. Enzimler. Aktivasyon enerjisi. Bir kimyasal tepkimenin gerçekleşebilmesi için aşması gereken enerji miktarıdır. Girenler artı enerji, ürünler. Endergonik tepkime. Girenler, ürünler artı enerji, egzergonik tepkime. Yarışmalı inhibisyon. Enzimin aktif merkezine substrattan önce inhibitör madde gelip bağlanırsa oluşur. Yarışmasız inhibisyon. Son ürün oluşumu ile inhibisyondur. Oluşan son ürün miktarı maksimuma ulaştığında bir molekül reaksiyonun başındaki enzimin aktif merkezi dışındaki bir bölgeye bağlanır. Bir soru: polipeptit sentezi nerede gerçekleşir? 10 saniyeniz vardır. Cevabımız DNA'dır. GoDers'te kalın, hoşça kalın, abone olun. Yoksa diğer videoda.